Ya Allah Bismillah. Şeytan Allah'a sınıyorum. Furkan suresi 44. Yoksa sen onların çoğunu söz işitir ya da aklını kullanır mı sayıyorsun? Bak insanların çoğu bir söz işitmiyor. Ayet. Ya da aklını kullanır mı sayıyorsun? Çoğu akılsızdır diyor Allah. Aklını kullanamazlar diyor. Onlar ancak hayvanlar gibi derler. Hayır yol bakımından daha şaşkın ve aşağıdırlar. E dünyanın şimdi büyük bölümü berbat durumda. Allah seyir. Deminki konuyu tasdik eden bir açıklama. Rabbini görmedin mi? Gölgeyi nasıl uzatmıştır? Bak gölgeyi özel yaratıyorum diyor Allah. Işık ayrı, gölge ayrı yaratılıyor. Eğer dilemiş olsaydı onu durgun kılardı. Gölge, gölge hareket etmezdi diyor Cenab-ı Allah. Ben hareket ettiriyorum gölgeyi diyor. Mesela İnsanlar gölge otomatik kendine oluşuyor zannediyor. Halbuki gölge ayrı yaratılıyor, ışık ayrı yaratılıyor. İnşallah. Sonra biz güneşi ona bir delil kılmışızdır. Bak güneşi e, gölgeye delil kıldım diyor Allah. İkisinin ayrı yaratıldığını söylüyor. Maşallah. Güneş için ışığı ayrı yaratıyorum, gölgeyi ayrı yaratıyorum diyor Allah. Sonra da onu tutup kendimize e, ağır ağır çektik diyor Allah. Çektim diyor. Yani o ağır ağır çekme... İşini de ben yapıyorum diyor Allah. Im. O geceyi sizin için bir elbise uykuyu bir dinlenme ve gündüzü de yayılıp çalışma zamanı kılandır. Yani faaliyet zamanı kılandır. Evet. Bak olsun bunu onların arasında öğüt alıp düşünsünler diye çeşitli biçimlerde açıkladık. Yani öğüt almak, düşünmek, derin düşünmek Kur'an'ın hep bize bildirdiği, Allah'ın bize bildirdiği hükümler. Ama insanların çoğu nankörlük edip ayak direttiler. Bak çoğu. İşte onun için iman hakikatleri çok önemli. İman hakikatlerinin anlatılması çok önemli. Mesela biz insanların çoğuna fıkıh anlatırsak anlamaz adam. Evet, evet. Ama iman hakikati anlatırsak anlar inşallah. i̇nşallah. Bak insanların çoğu nankörlük edip ayak, ayak direttiler. Öyleyse kafirlere itaat etme ve onlara Kur'an'la büyük bir cihat ver. Neyle? Sadece Kur'an'la. Biz ne yapıyoruz? Kur'an'la anlatıyoruz. İlave yapıyor muyuz? Yok. Evet. Kur'an'da dikkat etmiyorlar bayağı kısmı insanlar. Allah sürekli insanların çoğunun iman etmediğini, düşünmediğini, akledemediklerini söylüyor Allah. Seni gördükleri zaman 41. ayet. Seni yalnızca Allah'ı konusu edinmektedirler. Allah'ın elçi olarak gönderdiği bu mu? Bak insanların hep böyle bir sapıklık vardır. Mesela Mehdi'yle de alay edeceklerdir. Allah'ın gönderdiği Mehdi bu mu? İsa Mesih bu mu? Gibisinde. Eğer onlara karşı kararlılık göstermeseydik neresi bizi ilahlarından saptıracaktı? Yani gelen Mehdi'ler o kadar şiddetli mücadele veriyorlar ki küfür az kalsın diyor. İman edecektik neredeyse diyor. O kadar güçlü etki yapıyorlar diyor. Şimdi de değil mi? Direniyorlar ama bir süre sonra iman ediyorlar. İnşallah. İnşallah. Kendi istek ve tutkularının hevasını ilah edileni gördün mü? Şimdi ona karşı sen mi vekil olacaksın? Kendi istek ve tutkularını kendi kafasına göre hareket ediyor. Kur'an'a göre hareket etmiyor. Kur'an'daki açık hükümler. Mesela Kur'an'dan delil veriyorsun. Açık diyor. Mesela bak Hz. Musa'nın örneğinden verdik, Hz. Süleyman'dan örnek verdim, Peygamberimiz örnek verdim. Adam kabul etmiyor. İlla ki puttan delil istiyor adam. Put delil istiyor. Putlardan delil istiyor. Ya e Allah Kur'an'dan delil isti vermemiz istiyor. Evet. Kur'an'dan delil verdim diyorum. Yok diyor ben Kur'an'ın delilini kabul etmiyorum. Peki nasıl bir delil istiyor? Ben bana diyor put olursa diyor kabul ederim diyor. E putu da ben kabul etmiyorum. Ne yapacağız? E olmadı o zaman. Sen Kur'an'ı kabul edeceksin. Başka türlü olmaz. Bana putla gelirse Kur'an'a karşı yapacak bir şey olmaz. Çünkü sen Kur'an'ı kabul ettiğinden geliyorsun karşıma. Artı put diyorsun. Evet. Biz de diyoruz ki putu bırak. Sadece Kur'an. E, sadece Kur'an bana yeterli değil diyor. E, o zaman dinden alakan kalmaz. Çünkü ahirete biz Kur'an'dan sorulacağız. İnşallah. İnşallah. İnşallah.